Hemen uzun yolda Çankırı Belediye'miz tarafından kurulan e, standlardayız. Şöyle baktığımız zaman hemen şöyle el ürünlerinin e, tanıtıldığı yöresel ürünlerin. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle baktığımız zaman hemen Çankırı Belediye'mizin kolay gelsin. Uzun yolda gezmekteyiz. Şöyle baktığımız zaman el ürünlerinin olduğu yerlerde. Abi kolay gelsin, nasılsın abi, iyisin? Şöyle bir bakıver abi. Abi nasıl gördün? Şöyle baktığımız zaman festival hareketliliği var değil mi?
Çok güzel festival hareketliliği var. Çankırı'mızın çok güzel bir tanıtımı oluyor böyle.
Ama bir sürekli olması lazım değil mi? Çankırı'nın harekete ihtiyacı var.
Tabii ki, tabii ki ama ama tabii ki daha evvelden hiç bunlar yoktu.
Heyecana ihtiyacı var.
Şimdi çok çok güzel oldu böyle bir şey.
Yavaş yavaş oluyor diyelim.
Tabii tabii. İnşallah.
Kolay gelsin. İyi günler, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sürekli de olur inşallah.
Nasılsınız? Sağ olun. Hemen size çekelim birazdan. Baktığımız zaman hemen e, standların olduğu yerdeyiz. Hemen şöyle. Gerçekten de bayağı güzel. İnşallah sürekli olur diyelim. Çankırı'ya bir heyecan lazım mı? Evet, bir heyecan lazım. Aktivitenin olması lazım. E, motivasyonun yüksek olması için Çankırı'nın birazcık daha hareketli ve heyecanlı olması gerekiyor. Buradan Çankırı Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Esen Bey'e de ayrıca teşekkürlerimizi. Merhaba, kolay gelsin diyelim. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olun, var olun. Hemen şöyle Çankırı Belediye'mizin festival etkinlikleri kapsamında uzun yolda kurmuş olduğu standlardayız.
Evet.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Gökçe Şanver Çelik. Ee, Çankırı'da ikamet etmekteyim. Aynı zamanda tuzlarımızı satıyoruz.
Çok güzel. Ee, ürünler sizin.
Aynen. Ürünler bizim. Aynı zamanda sayfamız var.
Onu alacağım ben birazdan, ekleyeceğim videoya. <laughs> O reklamı yapacağız. Ee, çantalarda kendi imalatınız olan var mı?
Örgü olanlar el emeği.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim değil, arkadaşımdan alıyorum.
Çok güzel.
Aynı zamanda öbür çantaları da e, satışını
Çok güzel. Peki vatandaşların ilgisi nasıl diye sorsak?
İlgiler çok yoğun.
E, Çankırı'nın
E, şeyden geldiler, Ankara'dan geldiler trenle. Ondan dolayı da ilgiler çok yoğun. Çok soruyorlar.
çok güzel.
Allah
Çankırı'nın bir heyecana ihtiyacı var ama hareketliğe ihtiyacı var değil mi?
çok güzel oldu. Festival çok iyi oldu.
Peki şunu dileyebilir miyiz? Yani buradaki standların normalde e, her zaman olması gerekir değil mi?
Kesinlikle. Senede bir mutlaka olması lazım. Her yılda tekrarlanması gerekiyor.
Olması lazım. İnşallah diyelim. Peki buradan ekleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi günler. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. E, merhaba. Kolay gelsin diyelim.
Merhabalar.
Ee, Çankırı Belediye'mizin festival kapsamında uzun yolda yapmış olduğu standdayız. Evet. Öncelikle sizi tanıta, e, tanıyabilir miyiz?
Evet, ben ismim Hamide Sadık, D M D kas hastası Baturay'ın annesiyim.
Allah şifa versin diyelim inşallah.
Amin İnşallah. Burası Baturay'ın yardım standı. Alınan her ürün evladım Baturay'a hayır olarak gidecek.
Allah şifa versin diyelim inşallah, size de güç kuvvet versin Cenab-ı Allah.
Sağ olun. Teşekkür
Ee, buradan ekleyeceğiniz başka herhangi bir şey var mı diye sorsak.
ederim. Lütfen Baturay'ın sesi olsunlar.
Tamam, hemen şöyle çekelim buradan. Peki yardım kampanyası falan var mı bunun haricinde?
Evet, valilik onaylı yardım kampanyamız var.
Tamam, e, onu da burada hemen zaten yazılı herhalde.
Evet.
Tamam, şuradan aldım. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin. İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Abi kolay gelsin. Hayırlı işler dileyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Malum festival kapsamında uzun yolda Çankırı Belediye'mizin açmış olduğu standlarda. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Zaten Çankırı tanıyor ama tanıtırsa sevinirim.
Evet. İsmim Hasan Hüseyin Demirci.
Çok güzel.
Arda'yla beraber mısır, limonata işi yapıyoruz burada.
Çok güzel abi. Hemen şöyle süt mısır dedikleri bu, doğru mu abi?
Evet, evet, aynen öyle.
Abi peki e, festivali nasıl buldun diye sorsan?
Festival yoğun, güzel.
Çok güzel.
Evet, Çankırı tanıtımında çok etkili.
Çankırı'nın Çankırı'nın bir de hareketliliğe, heyecana ihtiyacı var değil mi?
Kesinlikle.
Peki buradaki standlar normal zamanda da durmalı mı? Uzun yol.
Ya normal zamanda durmalı değil de şeylerden önce, festivallerden önce panayır tarzında bir hafta falan kalabilir. Bir hafta on gün arasında.
Bir hafta on gün falan kalabilir.
Evet. Evet.
Peki
Daha daha fazla sıkıcı olur yani insanlar.
aynen öyle.
Öyle diye düşünüyorum ben.
Ee, peki buradan ekleyeceğiniz, Çankırı'ya söyleyeceğiniz, memnunuz.
Çok memnunuz. Evet.
Ee, Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Emeğe geçenlere teşekkür ederiz.
Kıymetli eşlerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Cenab-ı Allah inşallah daha güzellerini yapmak nasip etsin diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Kolay gelsin. Peki işler nasıl, iyi mi?
Süper.
Yoğunluk var.
Var. Allah abi.
Kolay gelsin. Vallahi vardım. Sağ olun. Merhaba, kolay gelsin diyelim. Allah hayırlı geçim versin. Ee, mutluluklar versin inşallah. Uzun boyu mutluluklar yaşayın. Uzun yolda fotoğraf çekilmek nasıl bir duygu diye sorsak.
Güzel bir duygu abi. Herkesi bekleriz buraya da.
İnşallah festival güzel.
Güzel memleket.
Tam böyle festival zamanına denk geldi.
Her şey çarşaf çok güzel.
Allah hayırlı geçim versin diyelim. Peki gençlere ne tavsiye edersiniz? Evlensinler mi bir an evvel?
Evlensinler.
İnşallah kolay gelsin. Tabii ki evlilik masraflı.
Masraflı. Para olmadan girmesinler.
<laughs>